Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünya siyasi haritasını ve Türkiye mülki idari bölümleri haritasını işleyeceğiz. Şimdi e, bu kısmı da bu kısmı iyice öğreneceğiz. üç dakika dolunca bu kısma gideceğiz ve videoyu sonlandıracağız. Önce bir planımı anlatayım. Evet arkadaşlar, babamla soru cevap yapmadan önce e, sizin nasıl kodlarsınız diye anlatacağım. Birincisi, internetten bakarak kodlarınızı e, geliştirebilirsiniz dünya haritasından şeylerinizi, ülkeleri bulmayı falan. İkincisi, siz çocuksanız, yetişkinseniz, mesela siz yetişkinseniz arkadaşınıza deyin ki, bilmiyorsunuz tabii, çoğu yetişkin biliyor da, e, e, ismi yazmıyordur mesela. İsmi yazmayan bir kağıt çıkardınız ama Kanada nerede diye sordunuz. E, tabii Kanada'nın burada Kanada yazmayacak. Burada diyor ama biraz kafası karışıyor derken, çünkü ilk öğrenme şeyleri dönemi. Kanada diyor, doğru diyor. Ee, ve e, doğru biliyor. Şimdi babamla bunu yapacağız. Üçüncüsü de ve son olarak da, örneğin odanıza böyle bir e, dünya siyasi haritası veya Türkiye mülki ve idari bölümleri haritasını koyabilirsiniz. Hangisinde zorluk çekiyorsunuz? Ben ikisini de koydum. Türkiye'de biraz iyiyim ama e, şey e, haftada bir e, bunu asacaksınız öncelikle e, odanıza. Hangisinde zorluk çekiyorsanız, e, dünya siyasi haritası ya da e, Türkiye mülki ve idari bölümleri haritasını. Hangisinde zorluk çekiyorsun? Ben dünya siyasi haritasında bir tek zorluk çekiyorum ama bunda e, önemli zamanlar için Türkiye'yi de asayım dedim. Şimdi biz e, öncelikle odanıza böyle bir şey asacaksınız ve soru cevap mı neyse, soru cevapsa soru cevap yapacaksınız. Hangisinde kolaylık ediyorsanız böyle bir dünya haritasını böyle e, odanıza asacaksınız ve haftada beş defa en az yapacaksınız. Şimdi soru cevaba geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi babam bana biz soru cevap yapacağız ama ondan önce size bir e, bilgi vermek istiyorum.
Amerika Birleşik Devletleri'nin devamı şurada. Ve Rusya yuvarlak olduğu için böyle arkadan dolanıyor ve Rusya Federasyonu aynı zamanda burada. Bu, bu Amerika ve Rusya Federasyonu böyle komşu ol, olmadığını düşünüyorlar ama Alaska, Alaska ve Rusya Federasyonu şurada gördüğünüz gibi komşu. Çünkü dünya yuvarlak olduğu için Rusya Federasyonu arkadan dolaşıyor. Şurada da var. Amerika Birleşik Devletleri'nin devamı da şurada. E, mantıken Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri komşu. Şimdi babamla soru cevabı geçebiliriz. Evet arkadaşlar, e, babam bana soru cevap yapacağız. Ben hangilerini soracağımı tabii ki bilmiyorum.
Şili.
E, şurada. Ama şurada.
Göster bakayım. Göster. Dur, kamerada göstersin.
Evet arkadaşlar, Şili şurada.
Şerit gibi değil mi? Tamam.
Aha. Yazı, yazıları var görüyorsunuz ama ben yazılarına tamamen bakmayacağım. Ee, yerlerini söyleyeceğim sadece.
Arjantin,
Arjantin şurada bildiğim kadarıyla.
Brezilya,
Şurada. Ay pardon, şurada. Bak nasıl.
Meksika.
Meksika şurada.
Bakayım.
Ee, evet arkadaşlar, Meksi Amerika şurada da.
A- Amerika,
Meksika bot şeklinde gördüğünüz gibi. Meksika bo bota benzetiliyor dünya çapında. Şimdi devam edelim.
Avustralya.
Avustralya şurada. Biraz zor sor baba.
Bakalım.
Zor.
Hmm, İngiltere, Birleşik Krallık, Birleşik Krallık.
İngiltere. Oha, İngiltere burada.
Bakayım.
İngiltere burada da Birleşik Krallığı nerede?
Evet. Tamam, Birleşik Krallık'la İngiltere aynı. İrlanda.
Ha tamam o zaman. İrlanda, İrlanda vallahi zor.
İrlanda İngiltere'nin komşusu.
İrlanda şurada. Ay İran'mış.
İrlanda İngiltere'nin komşusu. İngiltere'yi buldun ya biraz önce.
İngiltere'nin korsunda.
İngiltere'nin yanında hemen. İngiltere nerede? Heh, İrlanda'da.
Aa, İrlanda çok küçükmüş arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle.
Evet. Peki İspanya nerede?
İspanya şuralarda diye biliyordum. Ama e, Türkiye ülkemiz şurada.
Türkiye nerede? Ülkemiz nerede?
şurada.
Bakayım. Evet.
E, evet arkadaşlar, şöyle küçük bir kareler var. Baba daha çok yakınlaştır. Görmeyenler için gösteriyor.
Başkentini mi gösteriyor?
Evet, başkentini gösteriyor. Ben de tam onu diyecektim baba.
İtalya nerede? Çizme şeklinde.
Ee, İtalya İtalya çizme şeklinde değil diye biliyorum. Heh, bakalım. Hmm. Nerede? Ee, şurada evet.
Hı hı. Almanya nerede?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz İtalya'nın başkenti Roma'ymış.
Almanya nerede? Almanya. Evet, Almanya.
Almanya şurada, Berlin.
Evet, başkenti Berlin. Ee, Fransa.
Fransa,
Almanya'nın altında hemen bak.
e, Fransa, ha, Brüksel, Brüksel.
Evet. Başkent neresi? Hayır, Paris bak.
Brüksel yazıyor.
O Brüksel nerenin?
Ha, Brük, Brük, ha, Brüksel tam yanına koymuşlar onun gibi.
O Belçika'nın. Evet.
Evet arkadaşlar, böyle videoların daha çok gel böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız atalım, atarız. Şimdi Türkiye idari bölümlerine geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi Türkiye ve mülki ve idari bölümleri haritasına geçtik gördüğünüz gibi. Şimdi bizim yaşadığımız e, şey İzmir, il İzmir gördüğünüz gibi. Türkiye'nin başkenti Ankara. Evet. Türkiye'nin en büyük ili Konya'dır. Nüfusu e, en çok nüfusu olan İstanbul'dur. Gördüğünüz gibi Konya'dan küçük ama e, şey şey nüfusu daha büyük. Evet arkadaşlar, Çanakkale'de şehitlerimiz vardı gördüğünüz gibi. Bir sürü öldüler. Anıtkabir falan var.
Ankara'da değil mi?
He, Ankara'da, özür dilerim.
Anıtkabir.
Kuzey Kıbrıs ve Türk Cumhuriyeti şurada. İki tane gölümüz var gördüğünüz gibi. Tuz Gölü ile Van Gölü biz göllerimiz.
Hı hı.
Böyle yanlarda gördüğünüz gri şeyler Türkiye'nin komşuları. Şöyle. Şurada da mesela Özbekistan var. Türkiye'nin komşu dünya haritasında.
Tam komşu değil ama. Özbekistan tam kom- komşu değil baksın.
Yani tam değil de Kazakistan da birazcık tam ama tam değil, İran mesela.
Evet. O A- Asya'da. O hı hı. İran komşusu. Evet.
Ee, evet arkadaşlar. Hem bu arada size bir bilgi vereyim. Benim dedem Libya Libya'ya gitmiş.
Çalışmak için değil mi?
Evet.
Hı hı.
Çalışmak için orijinal.
Mısır'ı Mısır'ı gösterebilir misin orada? Mısır.
Şurada tam.
Evet.
Ne?
Ne ne vardı orada Mısır'da?
Mısır'da piramitler var.
Evet, o piramitlerle ilgili bir şey okumuştuk.
A evet, ansiklopedi siz de alabilirsiniz.
Sen hatırlıyor musun oradan bir şeyler?
Çok akıcı bir şey.
N- Evet. Ne neydi? Neler anlatıyordu o Mısır'da?
Ee, anlatıyordu ki Mısır'da Keops piramidi en büyük piramitmiş.
Hı hı. Kefren.
Kefren ve Mikerinus da Mikerinus en büyük piramit olarak gö- görünüyormuş Mısır'da.
Hı hı.
Ama boyutu bol olduğu için Keops normalde.
Hı hı.
Mikerinus'ta o bilgiyi unuttum arkadaşlar ama ben diğer videomuzda söylerim size.
Şimdi tekrar dönelim konumuza. Kocaeli, Kocaeli, Samsun, Ordu, Giresun gibi şeyler üstte. Şimdi üstte olanları anlatacağım ki ben benim kafamda bunlar var. Kastamonu, Karabük, Düzce, Zonguldak, Bartın, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Ardahan. Üstte olanlar İstanbul'da üstte, bunlar da üstte, bunlar da hoppacık.
Türkiye'nin kuzeyinde değil mi onlar? Türkiye'nin kuzeyindeler.
Evet, Türkiye'nin kuzeyinde olanlar bunlar gördüğünüz gibi.
Hı hı, evet, evet.
Pardon. Ee, arkadaşlar Konya'ya benim bir arkadaşım gitmişti. Ee, en büyük ili olduğunu söyledi. Ben de haritaya baktım, bir Türkiye'nin en büyük ili buymuş dedim. Hı hı. Çünkü çok büyük. Ama tabii o zaman fark etmedim. Ee, en büyük olduğunu hep biliyordum. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi Hatay var. Hatay'ı Atatürk atamız savaştı ve Hatay'ı aldı. Hatay'da en altta olmasının sebebi en altta olmasının sebebi savaşı kazanmalarıdır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videonun devam daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız elli kişi abone olsun buna. Şimdilik bay bay. Hoşça kalın. elli aboneyi isterim. Bay bay.